Ben niye böyle başla... Polis modu. Ama birazcık bana polisler sıkıyor. Lan oğlum siz ölmediniz mi? Allah ekber. Çok pis ölüyoruz ya. Bizim kalan, bizim kalan Ömer. Lan kankacığım. Adam ol. Adam ol. Allah Öldüm onu. Bari bir, bir Fatiha okuyalım. Ya da okumayacağım. Öl lan. Ölmeler. Ölüm uykusuna yattın. Ya, öyle uyuyunca ölüm uykusu olmuyor. Ben niye öyle bir şey? Bir espri yaptım sanmaz. Espri dediğin aslında satayım ya. Bir şey işte. Ana! Ana! Bakın polis memurları.
Shit, man, this is too much.
Selamünaleyküm.
Ben ben öldüm. Çağır.
İnsan modu da isteyenler bu şimdi birazdan çekebilirim.
Neden?
İnsan modunda yarın. Oha!
Abi arabaya patlat.
Allah'ım ya nereye göt? Nereye göt? Orada birisi mi çıkmış bana böyle? Yok yok. Nerede patlatıyorlar ya? Allah ekber.
Siz, sen bat patlatıyorsun.
Oğlum Türk ben Türk'üm lan.
Abi boynuna bir tane.
Bu arada arkadaşlar bunlar Losan bunlar, bunlar işte kafir kafirler ben de ben tek buranın içine tek Türk'üm. Türk olduğum için bana dalıyorlar. Yoksa biliyorsunuz oğlum ben bir de gitmiyorsa böyle. Türk olduğum için bana dalıyorlar.
Birazcık eve yanlış şey var mı?
Bakın Türklerin gücü al.
Yanlış şey kullan.
Kürtlerin de gücü. Dur Kürtlerin gücünü de göster. Kürt gücü.
Aa!
Oha araba. Ee, neyse.
Tamam.
Şimdi. Bakın arkadaşlar bir şey buldum. Oh yeah. Bunlar ona gizli. Oh yeah.
Mama çekeyim.
Hayır hayır. Basma oraya.
Ne zaman bitecek?
Dur Ömer sen tut öyle tut. tut. Daha yeni başladık oğlum videoya. Sen ne diyorsun? Elin yoruldu. He. Bir şey olmaz.
Adam.
Bir şey olmaz. Tavuk koşarmış gibi.
Patladı.
Lan patla lan sen de. Allah aşkına sen patla.
Sen de patla.
Araba tekrar ediyor.
Sen de patlasana aile hızlı.
Oh yeah. Oh yeah yaptı.
Kim let's go dedi? Ay al sana let's go.
Püh.
Aa.
Sen dedin.
Hadi abi sıranı al. Abi sıranı al.
Sen dedin Vesko. Evet arkadaşlar şu an eee GTA 5'te
Kameraman konuşuyor. Oha. Aa patlayan araba gidiyor.
herkesi öldürülür. Yarışalım sadece ikili iki tane bakın. Gördüğünüz gibi.
Puh.
Güzelmiş süs bu arada arkadaşlar.
Güzel ya güzel öldürdü. Siktir o.
Yüzümüz bazı kan.
Gelin lan birazcık daha gelin birazcık daha gelin. Asus. Evet Umut.
Evet arkadaşlar polis geldi şu an vurdu.
Kanka bizde yaramazlık yapıyor şu piç. Abi sus.
Ayşema var yalnız daha ama hep yarışması yapıyor. Ondan dolayı biz de bunu oynuyoruz.
Ah.
Maç yap videosu da çekeriz arkadaşlar isterseniz.
Allah.
Ondan dolayı
He yedik biz de o planını. Sesi duyduk bir kere oğlum. Bir tane geliyor. Oğlum hiç ölmediniz mi siz? Arkadaşlar bu vardı ben Muhammed. Merhaba. Neyse hadi başlayalım. Evet şimdi polis modundayız da. Bir sıkıntı var. Polisler bize niye saldırıyor? He, tamam. O mahallede olduğumuzda bize saldırmazlar. Ellen. Arabanın içini patlatırım ha. Yana
Ne bakalım?
yakacağım lan kendimi.
Görüşürüz.
Umut sus Umut. Yakarım lan kendimi.
Mehmet. Mehmet Umut sus mu?
Umut sus.
Ne olmuş?
Oha koşarak yanıyorum lan. Yani yeter o kadar.
Orada da.
Dı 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 dı. Don köpekleri çıkartın.
Bak konuşuyor öyle ya.
Umut. Sus ya.
Aba.
Arabasını patlattım.
Bak öyle konuşsun.
Ya oğlum sessiz konuşuyor boş ver sen de. Oha araba orada ters dönmüş lan.
Patlamış patlamış.
Ben patlattım onu. Oha orman yanıyor.
Oo Mariana. Hmm.
Orman yangını lan.
İçeri bir atış etsene be.
Anne!
Abi arkandalar. Allah Allah Allah.
Ben indireceğim şimdi onları. Çok işim var benim. Allah!
Dın dın. Bum du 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 dum. Pu pu oh yeah.
Hadi bir düz çevir, hadi bir düz çevir.
Mama ne zaman bitecek?
Ömer oğlum sen ne, ne kadar...
Aşama!
Çık!
Ya aşama çıkma ki.
Asama çık! Ka- ne yapıyorsun ya? Buradan oraya çıkılır mı? Abi git ya. Gelmiş burada oraya çıkıyor. Tutmasaydık ölüyordu anasını satayım. Ya.
Ya kanlar sen biliyor musun?
Lan! Oğlum beni sinir etmeyin oğlum. Sen şımarma lan.
Aa.
Sen ya kafanı patlatayım.
Kafası patladı. Abi oradan deli bak kırmızı bir şey mi?
Ben yumruklayacağım oğlum. Beni çok sinir ettiler.
Yumruk bomba var mı sende yumruk bombası?
Gel kankacığım gel gel. Gel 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 gel. Gel babana gel gel. İn barajdan in. Gel gel gel. Gel şöyle gel. Gel gel uzaklaş biraz daha. Al.
Abi arabayı patlasana arabayı.
Al sana da sana demek ki yaptı. Al.
Arabayı patlasana. Abi arabayı patlasana.
Şımarmayacaksınız oğlum. Al giysin.
Abi
Ya gel ondan yanına.
Abi arabayı patlat arabayı.
Dur oğlum bir sürü kurşun yemişiz. Ama biz sizden kurtulamadım ha. Ömer ne yaptın?
<laughs> Ama Yakup yüzünden oturamadım ki.
O Yakup birazcık yer aç.
Zaten bu kadar bitmedi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Silahımı anakamımı.
Evet.
Kafamı tam ortasına vurmuş.
Yok. Ya konuşma.
Birazcık uç, biraz uç, biraz. Sen de o konuşuyorsun Umut.
Evet.
Oy,
Ömer aşağı indiriyor hep.
Umut sus.
Abi Ömer aşağı indiriyor.
İzle adam gibi iş. Ömer indirme. Ömer düzgün tutmaya çalışıyor. Daha yeni yeni tutuyor ya onda.
Ve araba kırıldı.
Düzgün tutmaya çalışıyorsun değil mi Ömer?
Ben tutmaya çalışıyorum ama tutamam.
Bak. Şöyle. Bak böyle düz. Bak hayır öyle.
Abi abi sana vuruyor abi.
Dur Ömer. İşte şöyle tamam. Böyle.
Sana vuruyor. Polis.
Ya oğlum bak. Şımarmayın lan. Dört kişi gelmiş. Dörde teke teke gelin lan.
Ama anladım ama bana tıkır oluyor.
Umut!
Ya ne olmuş?
Şımarma artık.
Ne olmuş?
Nasıl şımarıyor ya?
Sensin.
Oha!
Oha.
Arda'nın her tarafı tekme attık lan.
Arabanın tekeri havaya uçuyor.
Korudum biraz. Allah. Aa pardon pardon. Öyle tutma öyle tutma. Şimdi şundan başka ne var? Ha. Ben Allah'tan başka bir yan. Kral yerlerim.
Ama adam ölmedi. Tok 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 tok.
Zümrüt'ü biraz daha. Umut!
Ne olmuş?
Git salonda konuş.
Yakup niye konuşur?
Yakup sen de konuşma. İki hiçbiriniz konuşmayın.
Ben konuşmuyorum.
Konuşana beş tokat. Yakup bana yerleri belli ediyor da ondan.
O ne?
Sen sadece izliyorsun. Onu bir araba alıp kaçsam var ya.
Abi valla bağırdı bir şey yap. Ne yaparsan.
Gel gel.
Abi.
Hadi bari siz durun lan. Hadi lan.
Abi be uyku.
Hadi sende bir hayır vardır. Hadi la. Ha bak bunda bir hayır.
Abi Ömer elini çeksin göremiyor.
Ömer, Ömer ne yapıyor? Şöyle. Sen yana çekiyorsun. Ha Allah. Oğlum şöyle.
Ya abi göremiyor.
Sizde hadi merhamet vardır lan.
Abi göremiyor.
Adamsın oğlum.
Abi
Hayır ne sen dur bir ya.
göreyim. Ya ama çok fazla çekmişsin elini.
Ömer birazcık uzaklaştır. Şöyle. Ha.
Ha.
Dur Ömer dur şöyle kaldır. Şöyle kal. Sus. İşte. Tamam mı? Sen de böyle izlersin değil mi Ömer? Değil mi? Evet arkadaşlar gidiyoruz şu anda. Allahu Ekber. Ne oğlum şımarmayın lan.
Araba patlarken dedi abi la.
Aha bak şu patlattı. Ben çok sinirlendim. Düz... Sesini istiyor, ses çıkartıyor artık. Gelin lan.
Oğlum araba patlattı.
Şuralarda.
Ama çekeyim.
Ki hayır, hayır, hayır. Ömer hayır tamam.
Ya o zaman ne zaman bitecek?
Dur.
Allah Allah.
Al birazcık daha uzun olsun bu. Ferraro. Al size Ferraro. Al sana. Al sana patlamış Ferraro. Lan bu Ferraro da ne kadar güçlüymüş lan. Sen de merhamet yok.
Arkadaşlar şunu da indirelim. Evet arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi bay bay.
Bak.